Çin'in Wuhan kentinden dünyaya yayılan ve on bir Mart'ta Türkiye'de sıçrayan yeni tip koronavirüsle ilgili Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alpay Azap'tan dikkat çeken bir açıklama geldi. Salgındaki vaka sayısının artma ihtimaline dikkat çeken Profesör Doktor Azap, üç dört hafta içerisinde vaka sayısının beş bin civarında olmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı. üç dört hafta içerisinde vaka sayısının beş bin civarında olmasını bekliyoruz. Ama bu çok kritik sayı otuz bin bile olabilir. Vatandaşlarımızın önlemlerini alması lazım. Uyarılara dikkat etmeleri lazım. Böyle olursa üç dört binde sayıyı sınırlı tutabiliriz. İnsanların birbirine üç dört adımdan fazla yaklaşmaması gerektiğini söyleyen Azap sözlerini şu şekilde devam etti. Bütün seçenekleri en ince ayrıntısına kadar tartışıyoruz. Ama bir önlem alırken o aldığımız önlemin getirecekleri var, faydaları var. Bir de götürecekleri var. Sebep olacağı bir takım olumsuz sonuçlar var. Dolayısıyla bunları iyi düşünüp taşınmak lazım. Açıkçası bugün uzun tartışmaların sonunda henüz öyle bir noktada olmadığımız için bir sokağa çıkma yasağı gibi bir şeye, İtalya'daki gibi bir duruma ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum.